Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda e, floresanların e, yanması için gerekli olan e, balans dediğimiz e, parçayı, malzemeyi inceleyeceğiz. E, balanslar bildiğiniz gibi floresanlarda e, kırklık, yirmilik veya otuz altılık, işte on sekizlik e, diye kullanılan e, iki yüz yirmi voltu e, düşürmeye yarayan floresanların yanmasında e, gerekli olan bir malzeme. Yani balans dediğimiz bir sargı, e, bir bobin de diyebiliriz buna. iki yüz yirmiyi belli bir e, miktar biraz sonra göstereceğiz. Düşürmek için sarılmış e, bir sargı. E, ilk önce e, bir ölçümünü yapacağız. Ve bize belli bir omaj vermesi lazım. E, sonra e, iki yüz yirmi volt ile bir kontrol edeceğiz. İşimize başlamadan evvel uyarımızı yapalım. iki yüz yirmi volt ile çalışacağımız için e, bilmeyen arkadaşlar, e, elektrik ile elektrikten anlamayan arkadaşlar e, uğraşmasınlar. Bu gibi deneyleri, testleri bilmeyenler lütfen uğraşmayınız. Can ve mal emniyeti açısından e, zararlıdır, tehlikelidir diyoruz. Bilmeyenlerin uğraşmaması için yine uyarımızı yaptık. Elektrik iki yüz yirmi volt e, üzerinde çalışacağız. Şimdi bu uyarımızı yaptıktan sonra E, balanslar bildiğiniz gibi e, faz e, giriyor, faz çıkıyor. Aynı yirmilikte öyle faz girer, faz çıkar e, ve fazı belli bir e, ölçüye indirir, çeker. E, e, balansların bozulma hadisesinden bahsedelim. Balansların tabii ki e, biraz sonra ölçümüne, testine geçeceğiz. Bir ampulle ben e, anlaşılması için ampulle test edeceğim. E, balanslar e, arkadaşlar bozulduğu zaman balans kısa devrede olabilir, açık devrede olabilir. Kısa devre olduğu zaman e, balans üzerindeki akımı iki yüz yirmiyi e, floresan yandığı anda e, diyelim ki işte yüz doksana, yüz doksan beşe e, balansın durumuna göre, şebekenin durumuna göre e, işte yüz seksen beşe neyse çekeceğine o voltajı o, o seviyeye çekmez, düşürmez. Kısa devre sargı iki yüz yirmiyi direkt giriş çıkış yaparak floresanınıza verir. Floresan o anda bir parlamayla e, belki görürsünüz, görmezsiniz, ani bir parlama yapar ve e, direkt kesilir, bozulur. Yani içerisindeki ampuldeki gibi olan e, şu filaman floresanda da mevcuttur. E, filaman kesilir.
Bir de açık devre olma hadisesi vardır. Bu gibi yerden sargısı kesilir ve açık devre olur. E, devre açıldığı zaman da iki yüz yirmi girersiniz. Maalesef bu taraftan herhangi bir voltaj alamazsınız. Floresanınız da bu şekilde yanmaz. Hatta e, bazen baktığınız zaman e, kontrol kalemiyle bazen bazı durumlarda anlaşılabiliyor. Bakıyorsunuz işte faz girer. Bu taraftan bakarsınız hiçbir çıkış bulamazsınız. Zaten balansınız e, bozuldu, kesildi, açık devre oldu demektir. O şekilde anlayabiliyorsunuz ama kısa devreyi e, kontrol kalemiyle e, anlayamazsınız. Ölçü aletiyle ölçmek lazım. E, diyelim veyahut da bu şekilde bir ampulle kontrol ettiğiniz zaman da balansınızın e, kısa devre olduğunu anlayabilirsiniz. Onu şimdi göstereceğim. Balanslarımıza e, iki yüz yirmi volt e, çok dikkatli bir şekilde vererek e, balanslarımızın e, çıkışlarına bakacağız. Şimdi çıkışlarına bakmadan evvel e, omajlarını e, ölçelim. E, balanslarınızın omajlarını iki yüz e, ohm buzzer kademesinde bakın kırklık balansım altmış altı nokta dokuz, yirmilik balansım yetmiş iki nokta sekiz, diğer yirmilik balansım altmış dokuz nokta beş. Şimdi bu değerlere göre şöyle bakın. Şimdi yetmiş iki nokta beş iki balansımızda yirmilik, bu da altmış dokuz nokta altı. Bu iki yüz yirmi voltu daha çok verecektir. Yani e, omajı az olduğu için e, iki yüz yirmi voltu daha az aşağı çekeceği için voltajı bu daha fazla verecek. Biraz sonra göreceğiz. Bu da voltajı biraz daha e, kısacak, biraz daha kesecek voltajı. E, bunlara dediğim gibi e, çok dikkat etmek lazım. Yani balans alırken e, balansların kalitesine e, dikkat edin. T S'sine, markasına dikkat edin. E, bu şekilde ölçümü yaptığınız, yaptığınız zaman da e, balansın omaj değerinin e, tam çıkması, yani yüksek çıkması e, iyi bir şeydir. E, çünkü voltajı tam değerinde e, kesecek, indirecek demektir ve az ısınacaktır. Bu şekilde omajları fazla gösteren e, balanslar tamam yine çalışır ama floresanınızı çabuk bozar, çabuk kesebilir, kendisi çok ısınır, kısa devreye sebebiyet verebilir. E, balansımızın yani omaj değeri e, bizim için önemli ve hatta e, bu şekilde ölçerek e, sağlam mı değil mi balansınızı anlayabiliyorsunuz. E, yani kontrol kalemi herhangi bir şebekeye bağlamadan da bu şekilde boştayken e, size belli bir omaj vermesi lazım.
Eğer bu omajı balans açık devre ise zaten bu omajı göre, göremeyeceksiniz. Ee, kısa devre olduysa da zaten ölçü aletiniz kısa devre e, konumunda, buzzer konumunda kısa devreyi gösterecektir size. Bu şekilde balansında e, olayını anlarsınız. Şimdi hemen üç balansa da şimdi faz gireceğim ve çıkışlarından teker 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 ölçüm alacağım. E, fazımızı girdik. Balanslarda e, kontrol kalemiyle de bakıldığı zaman bu şekilde e, faz girişimizi görebiliriz. Çıkışında da yine ne çıktığını görürsünüz. yedi yüz elli volt alternatif kademesini aldık. üç balansımı fazı verdik. E, şu şekilde ölçü aletime nötr verdim ve diğer ampule giden ucu da şöyle probuma bağladım. Ee, şimdi nasıl anlayabiliriz? Balansımız diyelim ki kısa devre oldu. Açık devreyi anlayabiliyoruz. Ee, ölçü aletiyle, aslında ölçü aletiyle açık devre ve kısa devreyi de anlayabiliyoruz. Fakat bakın bu şekilde yine ölçü aletiyle yedi yüz elli volt kademesini aldık. Alternatif. Bakın giriş kırklık balansımda giriş iki yüz otuz üç volt. Çıkış yüz doksan yedi volt. Tamam arkadaşlar. Üzerinden akım çekildiği için balansımız çalışmaya başladı. yüz doksan altı volta düştü. Bakın şöyle bakayım hemen. Üzerine bakın bir şey verilmediği zaman aynı şekilde giriş çıkış aynıdır. Ama üzerinden e, akım çekildiği anda bakın balansım bana e, şu an sağlam olduğunu gösteriyor. Aynı şekilde yirmilik balansım iki yüz otuz iki giriyor. yüz seksen altıya yüz seksen yediye düşerek e, çıkış verdi. Bu balansım da sağlam. Diğeri bakın yine aynı giriş tamam. Çıkışında ise bana yüz doksan yedi volt verdi. Bu balansım da sağlam ama demin bunun e, gördüğünüz kadarıyla bunun omajını daha fazla ölçmüştük. İkisi de yirmi watt. Fakat omajı daha fazlaydı. Omajı daha fazla olduğu için e, yani omajı düşük olduğu için diyelim. Fazla demeyelim de omajı düşük çıktı bunun. E, bu diyelim ki yetmiş iki küsürlerdeydi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Videoda görürsünüz. yetmiş iki veya yetmiş dört civarıydı. Bu da e, altmış dokuz veya yetmiş civarı falan idi. Yani bunun omajı e, düşük olduğu için e, bakın voltajı da maalesef fazla veriyor. Göz tamam çalışır ama çok uzun müddet belki floresanınızı çabuk E, kesilmesine, çabuk bitmesine. Bazı floresanlar mesela diyelim ki her gün aynı saat e, yakıyorsunuzdur. Bir floresan bir sene gider, iki sene gider. Diğer floresan altı ayda kesildi, floresanınız çabuk biter. Bunun sorumlusu ilk etapta e, genelde balanslardır. E, ikinci sorumlusu ise floresanların e, markasıdır diyelim. Ama balanslar bunda çok önemli e, rolü vardır. E, diyelim. Hepsinin dediğim gibi çıkışlarına baktık. kırklık yüz doksan iki, yirmiliğimizin bir tanesi yüz seksen beş, diğer yirmiliğimiz ise yüz doksan beş arkadaşlar. Eğer çok dikkat ederseniz, yani buna çok dikkat etmek lazım tabi. Ampulümün e, çıkışı, çıkış verdiği zaman bakın çok daha az, çok küçük bir derece az yandığını görebiliyorsunuz. Bakın yani çok dikkat etmek lazım. Bilmiyorum kameradan görünüyor mu? E, bu şekilde giriş ampulüm biraz fazla yanıyor. Çıkışın bakın balansım sağlam olduğu için çıkışta bana çok küçük bir filamanda e, sönme mevcut. Onu da gözünüzle görebilirsiniz. Bakın çok az bir düşüklük mevcut. Çünkü voltaj zaten azaldığı için dikkat ederseniz ampulünüz de daha kısık yanıyor. E, bu şekilde ampulle çok dikkatli kontrol ederseniz e, ölçü aleti olmadan da ampul ile e, gözünüzle çok dikkat ederek dediğim gibi e, bulabilirsiniz. E, bağlantı şekilde zaten e, birçok balansta e, üzerinde bakın böyle bu şekilde bağlantı şeması mevcuttur. E, bağlantı şemasına göre de bağlayabilirsiniz. Fakat üzerinde bağlantı şeması olmayan olabilir tabii ki. Onlar da yoksa bakın bağlantı şeklini de e, şöyle göstereyim. Çok basit. E, şu şekilde bakın e, balansımızın bunlar girişi. Bakın şöyle faz, şöyle yazayım. Faz girer e, balansa. Balanstan faz çıkar. Şuraya B diyelim balans. E, şu da bizim floresanımız olsun. Şöyle hemen aceleden çizelim. Balanstan çıkan faz girdi, faz çıktı. Balanstan çıkan fazımız da floresanın ya bu ya bu ucuna, yani iki baştan bir tanesine girer. Diğer tarafa ise şebekeden gelen nötr giriş yapar. Şu uçlara ise starter dediğimiz malzeme, parça buraya bağlanır.
Bu da starter. Bağlanır. Burada ateşlemeyi sağlar. Bu da iki başa bağlanır. Seri şekilde starteri bağlarız. E, ki floresanımızın yanması bu şekilde sağlanmış, tamamlanmış olur. Bağlantısı da gayet kolaydır. E, şimdilik herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen e, bu tarz, bu şekilde videoların devamı için kanalıma destek vermeyi, abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğeni yaparsanız e, sevinirim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıkla kalın.